Herkese merhabalar. A yüz bir dört Haziran kataloğunun devamını inceleyelim. Videoya geçmeden kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu hafta tost makinesi geliyor Schaefer'ın yüz doksan dokuz T L. Arzum dik süpürge yüz altmış dokuz T L. Maharet el mikseri var arkadaşlar altmış dokuz doksan beş Sunny'nin. Kiwi'nin şarjlı su pompası otuz dokuz doksan beş. Arzum'un okkalı mini Türk kahvesi makinesi iki yüz altmış dokuz T L. Banyo klozet takımı iki parça renk seçenekleriyle birlikte yirmi dört doksan beş. Kız çocuk tayt yedi doksan beş. Kız erkek çocuk kısa kollu pijama takımı on dokuz doksan beş. Bay patik çorap dörtlü dokuz doksan beş. Bayan atlet silip takım on bir doksan beş. Bayan desenli kaplı sütyen on beş doksan beş. Bayan silip üçlü dokuz doksan beş. Şimdi sırada Piranha'nın araç içi kayıt ve park kamerası seti var yüz kırk dokuz doksan beş. Yine Piranha'nın oto multimedya sistem dört yüz kırk dokuz T L. Piranha'nın multimedya sistemi üç yüz kırk dokuz T L. Yine Piranha'nın oto teybi doksan dokuz doksan beş. Full H D araç yol kayıt kamerası seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Metal gövdeli hava kompresörü yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. L E D ekranlı park sensörü elli dokuz lira doksan beş kuruş. Araç tipi el süpürgesi kırk beş T L. Araç içi soğutucu fan yirmi dokuz doksan beş. Transmitter otuz dört doksan beş. Yine Piranha'nın arkadaşlar dijital lastik basınç ölçer yirmi dört doksan beş. Oto sökülebilir jant boyası ve yüzey kaplama yirmi dört doksan beş. Lastik tamir kiti dört yüz elli milim on dört doksan beş kuruş. Şimdi mutfaklarımız için tabaklar, tavalar var arkadaşlar. Arkopal oval servis tabağı otuz üç santim. Yine Arkopal oval kase yirmi yedi santim. Arkopal pizza tabağı otuz iki santim. Bunların hepsi mikrodalga fırında kullanılabiliyor. on dört lira elli kuruş. Keramika'nın çift renk kupa altı doksan beş. Yine çift renk kase altı doksan beş. Çift renk çerezlik üç doksan beş. Kızartma tenceresi var otuz dört doksan beş. Nero'nun tava seti üçlü cem güvencesiyle kırk dokuz doksan beş. Mantar kapaklı yağlık sirkelik ikili Paşabahçe'nin dokuz doksan beş. Yağ sıçratmaz sekiz lira elli kuruş. Ayaklı kahve yanı su bardağı altılı sekiz lira elli kuruş. Dondurmalık ikili Paşabahçe'nin beş doksan beş. Fırın kabı çeşitleri yirmiye on bir santim arkadaşlar dört doksan beş. Hasır otominderi otuz dört lira doksan beş kuruş. Bu saydıklarım arkadaşlar hepsi Pirana marka. Oto halı paspas seti yirmi dokuz doksan beş. Oto koltuk arkası organizer on dokuz doksan beş. Yan cam güneşlik seti ikili sekiz lira doksan beş kuruş. Oto ön cam güneşlik yedi lira doksan beş kuruş. Oto boyun yastığı ikili on dokuz lira doksan beş kuruş. Oto sürgülü kol dayama altmış dokuz doksan beş.
Direksiyon kılıfı yirmi dört doksan beş, araç içi otomatik telefon tutacağı dokuz doksan beş, araç şarj aleti dokuz doksan beş, Bluetooth kulaklık yirmi bir lira doksan beş kuruş, ses aktarım kablosu yedi lira doksan beş kuruş, manyetik telefon tutucu on dört lira doksan beş kuruş, otobagaj organizeri on yedi lira doksan beş kuruş ve son olarak arkadaşlar Piranha'nın yine tek fiyat oto aksesuarları var. Bu aksesuarların hepsi dokuz doksan beş. Yani bunların içerisinde araç kapı, kenar kurutma var, boyun yastığı var, kaydırmaz pet var, kör noktası aynası var, metal sibop kapağı var. Bunların hepsi dokuz doksan beş. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.